Şia'nın rezilliğini merak ediyor musunuz? Bak şöyle anlatayım. Bir mülteci sorunu oldu mu bizim ülke şeyde? Yani biz de yaşadık tabii o. Birçokları da bize geldi, bizim ülkemize geldi. Bir mülteci sorunu oldu değil mi?
Evet.
<clears throat> Birçok kimse nereye gitti mültecilerden? Bize geleni çoktu, en fazla bize geldiler. Değişik Avrupa'ya gitmeye çalışan falan oldu değil mi?
Evet.
Peki size soruyorum. İsrail'e gitmeye çalışan oldu mu?
Hayır.
Mültecilerden. Peki size tekrar soruyorum. İran'a gitmeye çalışan oldu mu?
Hayır.
Anlıyor musunuz hangi kefeye koyduğumu? Bak elin Avrupalısı Hristiyanı bile hani bir en azından bir göstermelik, hani biz insanız, insancıl, hani insancıl bir tepki veriyoruz. Halbuki gelene geçene çelme takıyordu hatta, biliyorsunuz meşhur şeyleri var. <clears throat> Bak İsrail'e gidilmiyor. Bir de hani bak bakayım İran'da var mı? İran niye söyledim? İran Şia'nın devletidir işte de o yüzden. Ne demek istediğimi anlıyor. Ulan İslam'ın aleyhine bir hayırları yok lan adamların. Bak koskoca İslam tarihinde İran'ın yaptığı, hani Şia'nın yaptığı işlere bir bakın. Safi Müslümanların şerrine çalışırlar. Bak Yahudi ile aynı kefeye koydum. Dikkat ettiniz mi? Elin Hristiyanı bile bir şey diyor, hani bir insanlık insanlık diyor değil mi? Elebine karşı ayıp olmasın diye. Şia'nın rezilliğini mi istiyorsunuz? Bak buradan görüşleri alıp geliyor adamlar. Bu adamların görüşlerini alıp geliyor. Anlayın diye söylüyorum yani. Şöyle bir muhabbet var değil mi? Hazreti Ali'nin hakkıydı hilafet. Hazreti Ali'nin hakkını yediler. Duydunuz değil mi böyle bir muhabbet?
Kim yedi?
Bak kim yedisini geçtim. Bu söz aslında Hazreti Ali'ye hakaret, biliyor musun? Tahlil et.
Çünkü kendi hakkını kullan şey yapıyor.
Tahlil et anlarsın. Kendi hakkı değil ki oradaki hak. Emirül müminin seçilmiyor mu?
Evet.
Müminlerin emiri. Bütün ümmetin hakkı değil mi? Hani kendi hakkı olsa da feragat etti desem olur. Ama kendi hakkı değil ki o. Bütün müminlerin hakkı değil mi? Yani feragat edebilir mi şu anda? E peki haksızlık karşısında sustu mu o zaman? Sus pus muydu böyle?
Korkak oluyor.
Haksızlık karşısında susan değilse şeytan. Onun gibi sustu mu o zaman? Ya da Hazreti Ömer'den, Hazreti Ebubekir'den korktu tırstı mı? Ulan bu iki alemin de peşinden gidilmez o zaman. Sen hangisini diyorsun? Söylediği şey aslında Hazreti Ali. Bak diğerlerine söveceğim derken Hazreti Ali'ye hakaret ediyorlar aslında bilmeden.
Yani.
Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Aralarında çıkartmak istedikleri de şu, işte aralarında hilafet şeyi vardı. Ulan adamların hilafet derdi değil. Anam babam senin yoluna feda olsun diye cümlesini açan adamlar. Dünyalık hilafet derdinde mi olacak? Canımdan daha evla diyen, canımdan daha evlası ne Allah'ın Resulü diyen adamlar. Biliyorsunuz ya Hazreti Ömer'in şeyin hadisini. Adamların derdi şey mi olacak zannediyorsunuz yani? O niçin yapıyor biliyor musun? Hilafet kavgasına sokuyor ki. İşte mal mülk için bunlar birbirine girmişler. Ulan bu rezilliğin önde gideni zaten. Senin dediğin Hazreti Ali'nin hakkı diyerek de bunu diyorsun aslında bir yerde. Çok rezilce durumlar ya. Hazreti Ali'ye net hakaret yani şu söyledi. Ama işte ne anlatabilirsin ne de söylediğinde kimse, Allah'tan çok ünlü değiliz, boş ver. Tanınmıyoruz. <laughs> Tanınmıyoruz, boş ver. Yani siz fark ettiyseniz aslında ben size şu anda Aleviliğin aleyhine konuşmadım. Şu videoda Aleviliğin aleyhine konuşmadım. Farkında mısınız? Ya Mutezile'nin görüşlerini söyledim. Bak bunların kaynağı bu görüşler Mutezile'dir. Ya Şia'nın görüşlerini söyledim. Dikkat ettiyseniz. Bir kısımda Evliyaullah'ın yolu.